Kocamın kurtulduğuna bile sevinemedim ben ana. Sancar da gitti gelmedi.
Gelse mi iyi, gelmese mi bilmiyorum gelin hanım. Abin fena yaktı bizi, fena.
Tansiyon düşürücü geldi hanım. Sancar Efe fırlatır, elvan azaltır. Ha. Buyurun efendim, ilimanlı sulağınız. Sen de buyur Elticiğim, kız. Bu ilimanlı su var ya, giden kocalara da altınlara da birebirmiş.
Dandun elvan. Gök görmedik elvan.
Aa, kız ben ne dedin şimdi?
Öyle ölmez. Füze at füze.
Eğer bu Menekşe yüz görümlüğünün bileziğini Necdet'e sırf Nare'ye musallat olsun diye vermediyse... asıl o zaman beni atsınlar füze. Aa, buraya yazıyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk.
Halis Ana. Melek geldi.
Anam! Torunum gelmiş. Kuzum, babaannesinin bir denesi gelmiş. İlacım gelmiş, babaannesinin ilacı. Kuzum, hoş geldin babaannem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amcam.
Hoş bulduk.
Kız ne yapıyorsun kız sen ne yapıyorsun?
Annem, gel kuzum.
Çok özledim seni. İyi misin?
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Müge abla. Ne yaptınız ya? Ne var ne yok?
Ne demek ne var ne yok kızım? Aslı sizde ne var ne yok? Abin nerede?
Annemle gittiler.
Gene nereye gittiler?
Dedemin çoraplarını yenmeye.
O ne demekmiş kızım? Bize ne senin dedenin çoraplarından?
Ya yok. Nare bizim bu bütün yaşadıklarımız için babasından hesap sormaya gitti. Abim de yalnız kalmasın diye onunla birlikte.
Zamanı mı şimdi? Bir Necdet'in peşinden gider, peşinden gider. Koca gün Nare Hanım'ın işlerinin peşinde dolaştı. Hapisten çıktığını bile sevinemedim.
Yarın gene girecekler ki hapse.
Babamla annem hapse girmeden önce bütün işlerini halledip öyle gireceklermiş. Babam öyle söyledi. Değil mi Gediz? Yarın gene gireceksiniz hapse.
Hapse mi? Gediz.
Yarın öğlen mahkeme var. Tutuklanacağız.
Anam.
Vallahi sağ ol. Ben de 2 saattir kara kara düşünüyordum nasıl söyleyeceğim diye. Çak bakalım.